Endüstri dört sıfırda en önemli konulardan bir tanesi içeriğin tekrardan yapılandırılması. Dijital dünyada bir farklılaşma var. Bilindiği üzere artık bütün her şey dijital dünyada. Eğer siz dijital dünyada yoksanız yoksunuz. on sekiz yaş altındaki birçok genç sadece YouTube seyrederek, Instagram'da ya da Snapchat yatarak değerlendiriyor birçok işini. Bu anlamda bizim en önemli konumuz bu içeriğin yeniden yapılandırılması. Bu aslında bir profesyonellik. Çok enteresan ki üniversitelerde bu bölümlerin artık bir major'ı yok. O yüzden gençler aslında ya da bu konunun uzmanları tekrardan bu konuyu çalışıp üzerinde değerlendirmesi gerekiyor. Google kendi içinde neredeyse bir üniversite konumunda. Google'ı yönetebilmek için sizin birçok detayı biliyor olmanız gerekiyor. Bu anlamda içerik yönetimi, içerik üretebilmesi bir insan için ya da bir kurum için gerçekten çok farklı. Günümüzde artık sadece kurumlar değil, insanlar da bireyler de birinci derecede kendi ürettikleri çalışmaları belli bir içerik yapısı içinde aynı zamanda değer üreterek ve kişilere vermesi gereken mesajı doğru vererek ya, tekrardan yapılanıyorlar. Bizim en önemli konumuz işte bu. Bizler konunun uzmanları olarak bu alanda ilk çıkan, bu konuyu en iyi şekilde Amerika'da, İngiltere'de, Kanada'da, Avrupa'da ve özellikle de Türkiye'de özel içerikli çalışmayı yapan gruplardan bir tanesiyiz. Bu çalışmalarımızın içinde en çok yaptığımız konulardan bir tanesi özellikle nitel araştırma diye belirlenen ve bizim için aslında alanda var olup o alanda var olduğunuz sürece özellikle de etnografik çalışmalarla insanların davranış, tutum ve alışkanlıklarını görmek. Bu alışkanlıklar, tutumlar içinde kullanılan kelimeler, yapılan bir takım davranışlar bizim için çok önemli. Nöromedya veya nöromarketing diye geçen konumumuzun içinde sadece insanların davranışlarını, tutumlarını değil, aynı zamanda onların kullandıkları kelimeleri, hangi mimiklerle söylediklerine bile bakabilmek. Bildiğiniz üzere insanlar artık sadece yüzde sekiz, yüzde yedi oranında kelimeleri kullanıyor. Geri kalan yüzde doksan iki ve doksan üçü belli bir şekilde vücut dili kullanılarak ifade ediliyor veya aktarılıyor. Peki dijital dünyada bu davranış nasıl olacak? Bu nasıl aktarılacak? İşte konu bu. Sizin sadece belli bir noktada belli kelimeleri kullanmanız yetmiyor. Sadece bir kelime belirli bir zamanda sizin sizi ifade etmesi için yeterli olabiliyor. Hashtagler gibi. Ama şimdi asıl aynı zamanda davranışlar da önemli. O davranışlardaki ifadeniz, yaklaşımınız, duruşunuz aslında içeriğin ta kendisi. O yüzden bugün yeni nesil ve özellikle de alt üst edici denilen disruptive yapıda İçeriğin üretimi sırasında biz sadece içeriğin kelimesel yapısına değil, onların birbirleriyle olan bağlantısına değil, bu bağlantıların insan vücudundaki yaklaşımına da bakıyoruz. Nöromedya, nöromarketing yeni bir konu. O yüzden beyin temelli gerçekte davranış, tutum ve içeriklerin bu şekilde üretilmesine inanıyoruz. Konu beyin içerikli olmak ve buna göre de buna uygun içeriği üretmek.